Arkadaşlar herkese merhabalar. Ben Yabancılar Vize Danışmanlık'tan Arslan Yılmaz. Arkadaşlar bugünkü konumuz Türkiye'de mesela doğum belgenizi kaybettiniz, şehadetnamenizi ya da diğer evraklarınızı kaybettiniz. Bunları Türkmenistan'dan orijinal bir şekilde getirtirebiliyoruz arkadaşlar. Ayrıca burada bekarlık belgesi apostilli, doğum belgesi apostilli bunları da getirebiliyoruz. Ayrıca buradan Türkmenistan'a gidecek evraklarınıza da yardımcı olabiliyoruz arkadaşlar. Eğer böyle bir işleminiz varsa İstanbul Şirinevler Merkezli ofisimize hepinizi bekliyoruz arkadaşlar. Bir çayımızı, bir kahvemizi içmeye muhakkak sizleri bekliyoruz arkadaşlar. Yani Türkiye'de oturma şey olsun, bekarlık belgesi olsun, doğum belgesi olsun ya da diğer evraklarınız olsun ya da Türkmenistan'dan boşandığınıza dair evrak olsun. Bunları Türkmenistan'dan buraya getirtirebiliyoruz. Buradaki evraklarınızı da Türkmenistan'a gönderebiliyoruz arkadaşlar. Orijinal bir şekilde. Böyle işlemleriniz varsa sizin olmaz, arkadaşınızın olur ya da bir akrabanızın olur. Bu videoyu görüp de arkadaşınıza atarsanız ona yardımcı olmuş oluruz arkadaşlar. Böyle ara ara videolar çekip sizi bilgilendireceğiz arkadaşlar. Şu an şimdilik hepinize hoşça kal diyorum.